Başbuğum, aylardan Nisan'dı. Biz sana geldik. Sana geldik. En büyük ocaktan, Turan ocağından. Başbuğum, emin ol ki ana baba yar kucağından sana geldik. Bizi beyaz güllerle karşıladın. Hepimizdin, hepimiz sendin. Başbuğum, gül güle değdi. Aylardan Nisan'dı. Uğurlama değildi başbuğum, güle güle hiç değildi. Dağlar geçit vermedi. Aylardansa Nisan'dı. Biz sana geldik. Hepimizdin, hepimiz sendik. Attığın beyaz güller başbuğum, alnımızda eridi. O gün orada Türk milleti diriydi, birdi. Türkiye kefen giydi. Gökler yarıldı, ay üçe bölündü. Kutlu gündü. Biz sana geldik. Yemin verdik, yeminler verdik. Gök girsin, kızıl çıksın. Son defa değil, ilk defa biz sana geldik. Ve başbuğum, beyaz güllerinle seni toprağa verdik. İzleri yüreklerimizde olan beş bin bozkurtun karşıladı seni. Seni Kürşat, Bilge Kağan, Fatih, Yavuz ve Hazreti Peygamber karşıladı. Mekânın cennet olsun bozkurtların bozkurdu. Bil ki ya üstte gök çökecek, ya altta yer delinecek, ya da varılacak sonsuz gerçeğe, yüce dileğe. Dünya sulh ve sükununu Müslüman Türk milletinin sevgi dolu adaletinde bulana dek ocaklarımız sönmeyecek. O ocaklar ki senden bize yadigar, mübarek yer.